Türkiye Psikiyatri Derneği tarafından hazırlanan Psikiyatriden gündeme programının bu haftaki bölümünde herkese merhaba. Ee, bu hafta toplumun birçok kesiminde eğitim düzeyinden veya statüden bağımsız olarak bilgi eksikliği olduğunu gözlemlediğimiz bir konuya ele alıyoruz. Güncel bir konu. Ee, konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Psikiyatri Bölümünden e, Sayın Doçent Doktor Koray Başar. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Ee, e öncelikle biraz daha kavramları netleştirmek adına e, soracağım. E, cinsel kimlik, cinsel yönelim denildiğinde ne anlaşılmalıdır? E, cinsel kimlik denildiği zaman insanların cinsel olarak kendilerini nerede tanımladıklarını, kendilerini nerede, hangi kategoride, hangi bir grupta e, gördüklerini, benimsediklerini anlıyoruz. Böyle dediğimiz zaman sanki herkesin aklına sadece erkek ve kadından oluşan cinsiyetten bahsediyormuşuz gibi geliyor. Ama aslında cinsel kimlik birbirinden farklı boyutlarla ilişkili. Bunlardan bir tanesi aslında bedensel özelliklerimiz üzerinden tanımlanan cinsiyetimiz. Bu doğduğumuzda tanımlanan cinsiyet. Ve biz hani erkek ya da kadın diye bu şekilde tanımlıyoruz ama aslında bedensel özelliklerin açısından geniş bir değişkenlik gösterdiğimiz için erkek ya da kadın sınıfına bedensel olarak sınırlayan kişiler yani interseksler de var. Onun dışında temel olarak cinsiyet kimliğimizden yani kendimizi hangi cinsiyetten gördüğümüzden bahsedeceksek erkek ve kadından bahsedebiliriz. Ama bununla sınırlı olmadığını, insanların kendilerini bir cinsiyetten görmelerini bu iki kategoriyle sınırlanamayacağını biliyoruz. Dahası doğduğunda tayin edilen bedensel özelliklerine bakılan cinsiyetle kişilerin cinsiyet kimliklerinin her zaman birebir örtüşmediği. Dolayısıyla bazı insanlarda bedensel özelliklerine bakılarak onlarla ilişkili söylenen cinsiyetten farklı cinsiyet özellikleri olduğunu söyleyebiliriz bu kişiler kendilerini trans olarak adlandırırlar sıklıkla. Ama başka şekillerde de tanımlayabilirler. Bir de cinsel yönelimden bahsedebiliriz. Cinsel yönelim hangi cinsiyetten olduğunuzla ilgili değil, kime hangi cinsiyetten kişilerin cinsel ve duygusal olarak ilgi duyduğunuzla ilgili olan bir şey. i̇nsan bunu işte birilerinden hoşlanmaya başladığında, birilerine aşık olduğunda fark eder. Dolayısıyla daha çok ergenlik gibi insanların fark ettiği bir özellik bu ve evet, insanların büyük çoğunluğu karşı cinsinden hoşlanıyor olsalar da insanın olduğu her yerde kendi cinsinden hoşlanan, eşcinsel diye adlandıran kendini ya da her iki cinsiyetten hoşlanan, biseksüel diye adlandıran kişiler var. Dolayısıyla cinsel kimlik deyince herkesin aklına özellikle bugünlerde LGBT'yi artı gibi bir ifade geliyor. Ve böyle söyleyince sanki çok yabancı bir takım kavramlardan bahsediyormuş gibi görünüyor. Ama Cinsel kimlikle ilgili söylediğim bu boyutlardaki çeşitlilik insanın her döneminde var. Bu isimler yeni diye söyleyebilirim. Yani bütün bu boyutlarda her birimizin kendimize özgü özelliklerimiz var. Bunları bazılarımız lezbiyen, gay, biseksüel, trans diye adlandırıyoruz bazılarımız farklı cinsel yönelimler, farklı cinsiyet kimlikleriyle kendini tarif ediyor. Ve 100 yıl önce, 500 yıl önce, 1000 yıl önce insan insan olduğu ilk tarihte itibaren var olan bir çeşitlilik her dönem bu şekilde isimlendirilmemişse de vardı diye söyleyebilirim her toplumda, her coğrafyada.